Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle olasılıktan üç tane güzel soru yapacağız. Ya üçü de alan hesabıyla yapılan olasılık soruları. Genelde bu alan sorularını pek görmüyoruz. Çok nadir denemelerde bazen karşımıza geliyor. Ama kendi öğrencilerimde de eksik olduğunu gördüğüm için bir üzerinden geçmek istedim. Sınavda da gelirse yani güzel bir sıralama için sana yardımcı olacaktır, öyle diyelim. Uzatmadan da başlayalım. Şimdi soruyu okudunuz. K dikdörtgen içerisinde bir nokta, yani K'yı herhangi bir yere taşıyabiliyoruz arkadaşlar. Dikdörtgenin içinde olmak üzere. A K B'nin arasındaki açı da alfa olmak üzere alfa ne zaman geniş açı olur? Yani şunu diyor, K'yı hangi bölge içinde seçersen alfa geniş açı geliyor. Mesela K'yı istersen şuraya taşıyabilirsin. İçeride takılmak kaydıyla sorun yok. Şuraya aldın K'yı diyelim. İşte bu aradaki A K B açısı alfa olacak. Acaba bu alfa geniş açı mı dar açı mı? Bunu bul diyor. Şimdi şıklara bir göz ucuyla bakıp kopya çekebiliriz. Dikkat ederseniz sanki orada çemberle ilgili bir şık var. Denizli ile Edirne. Şıklar daha doğrusu. Yani bu K bir çember içerisinde de olabilir demek istiyor. Belki oradandır. Gerçekten şöyle bir baksak, A B'yi çap gibi görsek, şurası merkez olsa altıya altı yarıçap yapar. E dikdörtgende şurada bir dikme daha çeksek yukarı. O zaman arkadaşlar onun da altı olduğunu biliyoruz. Sol tarafta A D altı ya. E şurası da doksan doksan dik çektim çünkü. Yani sanki burada şöyle bir ölçeklendirme sıkıntısı olsa da bir çember var gibi duruyor. Yarım çember varmış gibi duruyor. K noktası acaba bu çemberin içinde takıldığında ne oluyor? Geniş açı mı geliyor? Alfadan bahsediyorum. Dar açı mı geliyor? Yoksa bu çemberin dışında bir yerlerde mi takılmalı ki geniş açı gelsin? Hemen şunu şurada basit bir örnekle göstereyim arkadaşlar. Çapımızı görelim. Çapımız şurada olsun. Şimdi çemberde çapı gören açı doksan derece. Şöyle bir nokta seçsem. Şurası. Bu açının kesinlikle doksan olduğunu biliyorum. Şimdi K'nın konumlandırmasını da düşünürsem. Bu yukarıdaki yarım çemberin içinde ben K'yı şöyle seçsem hiçbir problem olur mu? Şurada seçsem. Buradaki noktaya K desem. Şurası zaten A ile B noktaları. Buradaki açı da alfa. Sizce alfa dar açı mı geniş açı mı? Tabii ki tepeden biraz bastırdığını düşünürsen aradaki açı biraz daha büyüyecektir. Yani doksandan daha büyük olduğuna göre geniş açı. E başka bir deneme yapsaydım. Şöyle deseydim mesela. Şuradan çapı gören başka bir açı seçseydim. K noktasını da yine ona göre bundan daha küçük bir içeride bir yerlerde seçtiğimi düşünsem. Bak şuralarda bir yerde seçsem. K noktası şurada olsa.
Aradaki açı alfa olacak. Çapı gören açı da doksan derece. E yine sanki tepeden biraz bastırmışım gibi düşünsen alfanın geniş açı olduğunu söyleyemez misin? Evet. Yani şunu demeye getiriyorum arkadaşlar. Siz bu yarım çemberin içinde çembere temas etmemek kaydıyla çemberin iç bölgesinde bir K noktası seçtiğinizde A K B açısı daima geniş açı gelecektir. Yani istenen bölge şuradaki yarım çemberin alanı demeye çalışıyorum. O zaman soru bitti zaten, bir şey kalmadı. Olasılık istenen bölü tümü demek. İstenen alanı yazacağım. Altına da tüm alanı yazacağım. Soru bitecek. İstenen alan K noktasının yarım çemberin içerisinde takılması. Yani yarım dairenin alanını bulacağız. Pi çarpı R'nin karesi çarpı yarım daire olduğu için bölü iki diyorum. Alanı yarıya bölmem lazım. Tüm durumda K noktası dikdörtgenin içinde takılacaktı ya. E dikdörtgenin alanı demek bu da. altı çarpı on ikilik bir bölgede takılacak. Buradan arkadaşlar sadeleştirmelerimizi şöyle göstereyim. Bunlar sadeleşti üç. üç ile de altı sadeleşti iki. Buradan istenen olasılığın pi bölü dört geldiğini görebilirsiniz. Bunlar farklı sorular. Umarım anlatabilmişimdir elimden geldiğince. Geçelim sıradaki güzel sorumuza. Rastgele alınan bir üçgenin herhangi bir iç açısı seçiliyor. Bu açının geniş açı olma olasılığı çok kolay gözüküyor. İki satırda bitirmiş. Ama öyle değil. Aklınızdan geçenleri şurada ben de bir özetleyeyim arkadaşlar. Diyorsun ki hocam bir açı geniş açı olacaksa şuna doksan bir vereyim. Kalanlar kendi aralarında nasıl bölüşürler o kadar hesaplarım. Sonra hocam doksan iki diyeyim, hesaplayayım ve çok güzel. En son yüz yetmiş dokuz derim hocam. Bunu da hesapladın. E peki şu nerede? Bu açı doksan yedi nokta sekiz olsaydı yandakileri nasıl paylaştıracaktın? Bunlara tam sayı demiş mi? Açılar tam sayı olacak diyor mu? Yok. Böyle bir şart yoksa arkadaşlar bu soru alan hesabı ile yapılır. Peki alanını nasıl hesaplayacağız? Danışmanızda fayda var. Üçgenin iç açıları X, Y ve Z olsun. Bunların toplamı daima ne yapar? yüz seksen. Biz şu an istenen duruma odaklanalım. Z denilen açı geniş açı olsa. Yani doksan bir falan öyle düşün. O zaman X ile Y'nin toplamı kesinlikle dar açı yapmaz mı? Yani bir açı dar açıysa kesinlikle doksan dereceden küçük olması gerekir. İşte bu istenen durumu bana anlatacak arkadaşlar. Şöyle yanına not düşeyim. Bu istenen durum.
Peki tüm durum ne? Z açısını biz şu an görmezden geldik. Olasılığı X ile Y'ye bağlı bir hale getirdik istenen durumu bulurken. Tüm durumu da buna bağlı hale getirmemiz lazım. Şimdi Z kesinlikle bir açı olacak. Belki sıfır nokta beş falandır bilmiyorum ama kesinlikle bir açı. Bu durumda X ile Y'nin toplamı kesinlikle yüz seksenden küçük desek hiçbir sorun olur mu? Z'ye küçük de olsa bir açı vereceksin. Bu durumda X ile Y yüz seksen yapamaz ama yüz seksenden küçük bir şey gelir. Bu da tüm durumu anlatıyor arkadaşlar. Bir şey daha var son olarak. E şimdi bunlar üçgenin açıları. Sıfır olamazlar. O yüzden X sıfırdan büyük olmalı, Y de sıfırdan büyük olmalı. Bunlar da ekstradan ufak iki tane şart. Biz bu bölgeleri tespit edeceğiz. Birazdan koordinat sistemine gireceğim. Bu doğruları çizeceğim. En alttaki şartı da göz önünde bulundurarak taralı bölgeler elde edeceğim. Oradan olasılık deyip çözeceğim. Yalnız bir şey daha söyleyeyim soruyu çözmeye başlamadan önce. X ile Y'nin sıfırdan büyük olduğu yer koordinat sisteminde arkadaşlar birinci bölge demektir. Yani taramalarımızı tamamen birinci bölgede yapacağız. Ondan da bir bahsetmiş olalım. Şimdi şurada koordinat sistemimizi çizelim. Ne dedik? X artı Y eşittir doksan. Biraz yamuk çizdim galiba. O da benim hoşuma gitmiyor. Şöyle bir düzgününü çizeyim. Elimden geldiğince artık yine yamuk olursa yapacak bir şey yok. Şöyle. Önce x artı y eşittir doksanı çiziyorum. Şöyle olsun. Şurası doksan noktası, burası da doksan noktası arkadaşlar. Tarama yapacağım yani bildiğiniz denklem taraması, eşitsizlik taraması. X artı y eşittir doksan. Dikkat ederseniz burada tırtıklı çizgi falan vermiyorum. Yani olasılıkta alan hesabı yaparken o tırtıklı çizgileri yazmanıza gerek yok arkadaşlar. Ee, tırtık olsa da olmasa da bir şey fark etmeyecek çünkü sorunun çözümünde. Alan hesabı yaptığımızda. E tamam, ben bunun neresini tarayacağım? Sıfıra sıfıra bakacağım arkadaşlar. Eğer eşitsizlikte mantıklı bir sonuç geliyorsa sıfıra sıfırın olduğu tarafı tararım. Gelmiyorsa diğer tarafı tararım. Yani doğru verildiğinde ya burayı ya burayı tarıyorduk ya, onu demek istiyorum. Sıfıra sıfır mantıklıysa bakarsın. Geldiniz ilk başta istenen durum diye yazdım eşitsizliğe. Sıfıra sıfırı yerine verdiğinizde ne yapıyor bakın. X ile y'nin yerine sıfır verdiniz. sıfır küçüktür doksan mantıklı mı? Evet. O zaman burayı tarayacakmışım. Ve sadece birinci bölgedeki parçayı tarayacağımı da unutmuyorum. İşte burası istenen bölgenin alanı arkadaşlar. E bir de tüm bölgeyi bulalım. X artı y eşittir yüz sekseni çizecektik ya. Şurası yüz seksen noktası. E burası da yüz seksen noktası. Doğrumuzun denklemi de x artı y eşittir yüz seksen. Bunda da yine sıfıra sıfırı denediğinizde saçma bir şey gelmiyor bakın. sıfır küçük yüz seksen geliyor doğru. Yani arkadaşlar tüm durumda işte burada görmüş olduğunuz üçgenin alanı. İstenen bölü tümünden ben olasılık budur diyeceğim. Soruyu çözeceğim. Şu son yaptığımı geri alayım.
E şimdi bunları üçgenin alanından yapabilirsin. doksan çarpı doksan bölü yüz seksen falan. Ama ben bir şey daha hatırlatmış olayım. Hani alıştırma yapıyoruz. Şunlar birbirine eşit uzunlukta ya. Benzerlikten yapayım. Farklılık olsun. bire iki benzerlik oranı olduğu için alanlar da bire dört oranında parçalanır. Karesiyle orantılıydı ya. Şuraya S dersen tüm üçgenin alanı arkadaşlar dört S yapar. Dolayısıyla buraya üç S dersin. Yazmama çok gerek yoktu üç S'i de. Bitiriyorum artık. İstenen bölü tümü diyorum. Buradan istenen bölgemiz S geldi. Tümü de dört S'lik üçgen olduğu için dört S geldi. Buradan sorumuzun cevabı bir bölü dört, yani arkadaşlar yüzde yirmi beş deyip soruyu bitirebiliriz. Bunlar çok farklı sorular. Ben gerçekten çok seviyorum. Derece yapacak kişiler bunları bilmeli. Yüksek hedeflerin varsa bunlara da hazır olmalısın. Tanışmadıysan şu an seni biraz tanıştırıyorum. İyi oluyor. Şimdi geldik bu soruya, son sorumuza. Ne diyor? sıfır on aralığında sayılardan rastgele iki tanesini seç. Bu sayıların toplamı da on ikiden küçük gelsin. Şimdi aklımdan şunlar geçiyor. Hocam sayıları bir ile bir seçebiliriz. Toplamları on ikiden küçük. bir ile iki, bir ile üç, bir ile dört, aferin, bir ile on, bir sürü sayı var. Üşenmedin, tek tek hepsini hesapladın. E sonra şunu görmen lazım. Mesela on nokta yedi ile sıfır nokta beş olsaydı sayılar. E bunların toplamı da on ikiden küçük gelmiyor mu? Sen bunların hepsini nasıl hesaplayacaksın? Sonsuz tane sayı var. Sonsuzluğu gördüğün anda aklına hemen alan gelmesi gerekiyor. Olasılıkta bunu gördün mü alana gireceksin. E nasıl yapacağız? Şöyle görelim. İki sayı seçiyoruz değil mi? Biri x, biri y olsun. X sıfır ile on arasında bir sayı olabilir. Y de sıfır ile on arasında başka bir sayı olabilir. İkisini de seçebiliyoruz. Farklı sayılar olacak falan da dememiş ya, ikisi de eşitlik olabilir. Bir de diyor ki bunları topladığında da on ikiden küçük gelsin. Burada hemen anlaman gereken şey şu. Bu istenen durumu anlatıyor arkadaşlar. Özel olarak tarayacağım bölgeyi bana bu verecek. Yukarıdaki de tüm bölgeyi anlatıyor. E şimdi bunları koordinat sisteminde bir çizmeye çalışalım. Zor değil zaten. Şöyle çizelim. Ha, diyebilirsin ki hocam sen zaten cevabı biliyorsun, o yüzden zor değil. Evet, haklısın. X artı Y eşittir on iki. Önce bunun grafiğini çiziyorum. Şurası on iki noktası, burası da on iki noktası. X artı Y eşittir on iki. Bunun neresini tarayacağıma birazdan bakarım. Önce şunu da bir aradan çıkaralım. X sıfır ile on arasında değerler alacak. Arkadaşlar şurası x'in on olduğu yer olsun. Şurası da y'nin on olduğu yer olsun. Bizim sayıları seçeceğimiz bölge işte bu dikdörtgen, hatta kare diyelim. Bu karenin içindeki bölgede takılacağız. Taramaları da burada yapacağız.
Hemen aradan şunu çıkarabiliriz aslında. Tüm durum demek bu karenin alanı olacak ya. Tüm durum arkadaşlar bu noktadan seçilen noktaları ona onluk bölgede istediğin noktayı seç, sıfır on aralığındaki noktalar bunlar. Tüm durum bu. yüz gelecek birazdan alanı. Ama ben istenen durumu bir öncelikle göstereyim. Tümüne sonra bakarız. Neresini tarayacağım ben bu doğrunun? Sol tarafını mı sağ tarafını mı? Orijini hemen yerine yazıyorsunuz arkadaşlar. sıfıra sıfırı yerine yazdım bakın. sıfır küçüktür on iki geldi. Mantıklı. Bunun şu karenin on çarpı onluk karenin içerisinde kalan bölgesi bizim istediğimiz bölge. Hem sıfır ile on arasında sayılar seçiyoruz. Hem de on ikiden küçük olma şartını sağlıyoruz ya. İstenen bölge işte burası. Burayı bulacağım. Alanını bulacağım. Sonra tüm durum yüz demiştim zaten. on çarpı onluk kare olduğu için. Buradan arkadaşlar istenen bölü tümü soru bitti zaten. Yani bunun alanını şöyle de bulabilirsiniz. Büyük kareden yukarıda küçük üçgeni çıkarıp da bulabilirsin. Ya bir sürü yol var. Ben şuradan yapayım. X'e on verdiğinde y'si iki yapıyor. Y'ye on verdiğinde x'i de iki yapıyor ya. Şuradaki alan dört gelecek. Şurası arkadaşlar on altı gelecek. Burası da on altı gelecek. sekiz çarpı ikilerden. Şurası sekiz çarpı sekiz bölü ikiden otuz iki gelecek. O zaman istenen durumu yazayım hemen. Bu bölgenin alanını yazacaktık ya. İstenen eşittir. Şunların hepsini topladığınızda ne yapıyor? altmış sekiz yapıyor. Tüm duruma da ne demiştim? on çarpı onluk bölgede çalışıyoruz demiştim. Yani tüm durumda yüz. Buradan arkadaşlar yüzde altmış sekiz diyebiliriz. Zaten yüzdelik istemiş ya. Aranan olasılık yüzde altmış sekiz deyip bu güzel soruyu da bitiriyoruz. Bence hepsi farklı sorular. Yani test kitaplarında görmüş olmanız çok nadir bir şey. Bilmiyorum, en azından yani ben otuz tane kitap çözdüysem ya da deneme çözdüysem taş çatlasın üç tanesinde dört tanesinde falan karşıma gelmiştir. Bunlardan biraz bahsetmek istedim. Umarım faydalı olmuştur. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Sorularınız olursa, ya bazen anlatırken gözümden kaçıyor bahsetmek. Sorularınızı yazarsınız. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın.